Merhaba, SSHpry S S H izleme aracına bakacağız. Alper Basaran benim ismim. Sızma testi uzmanı ve siber güvenlik danışmanı olarak çalışıyorum. SSHpry benim herhangi bir sistem üzerinde yapılan S S H bağlantısında neler yapıldığını, çalıştırılan komutları ve bunlara alınan cevapları görmemi sağlayan basit ve etkili bir uygulama. İndirebileceğiniz linki bu videonun açıklamalarına ekleyeceğim. Herhangi bir Linux tabanlı işletim sistemine kurabileceğiniz basit bir Python skripti. Çeşitli desteklediği seçenekler var. Bunlar mevcutta şu anda var olan S S H bağlantılarını listelemek, herhangi bir S S H bağlantısına eklenmek veya daha sonra izlemek amacıyla da S S H bağlantısını kayıt altına alabiliyorsunuz. Bu anlamda oldukça kullanışlı bir araç. List bana şu anda mevcut olan bağlantıları gösterecek. Herhangi bir bağlantım yoktu. Hemen bir bağlantı açalım. S S H ile bağlanıyorum karşıdaki sisteme. Ve bir kere bağlandıktan sonra artık SSHpry bu bağlantıyı görebiliyor. Ve ben de bu bağlantıya eklenebiliyorum. Böylece karşı tarafta S S H ile bağlı kişinin çalıştırdığı bütün komutları ve benim sistemimin buna verdiği yanıtları görme şansım olacak. Uzaktan destek alıyor olabilirsiniz. Bir arkadaşınızla aynı sistem üzerinde çalışıyor olabilirsiniz. Veya aklınıza gelebilecek onlarca farklı senaryoda oldukça kullanışlı bir Python betiği. Kurulumu dediğim gibi oldukça kolay. K V K K kapsamında erişim denetimi için bile belli ölçüde düşünülebilecek açık kaynak bir çözüm. Merak ettiğiniz S S H bağlantıları ve bağlantıları güvenliği ile ilgili herhangi bir şey olursa bana yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.